Merhaba arkadaşlar, ben triloloğunuz Alper Alp. Artık beni daha iyi tanıyorsunuz değil mi? Bugün sizler için Boğa Burcu'nu yorumlamaya karar verdim. Serpil ve tarot kartımın yardımıyla tabii ki. Serpilciğim, tatlım, elindeki dondurmayı bırakıp bana yardımcı olabilir misin lütfen? Ona artık daha güzel kelimelerle hitap ediyorum. Serpil, evet ama dondurmayı bırak dedim. Ya yalama, sonra yalarsın. Haydi, haydi ama. Evet, evet. Bir kart seçip elime verir misin? Evet. Serpil, elime vereceksin lütfen. Evet. Evet işte böyle, evet. Giderek öğreniyorsun bu işi bebeğim. Arkadaşlar bugün, bugün sizler için iyi haberlerim yok ne yazık ki. Ama canınızı sıkmayın be. Olur böyle şeyler. Bugün sizleri bir küçük şanssızlık bekliyor. Ama nasıl yenebiliriz bu şanssızlığımızı? Bu çok önemli arkadaşlar. Şanssızlığa kendinizi kaptırmayın. Mesela evde küçük kardeşiniz varsa dışarı çıkmak yerine onu gönderin. Ne bileyim. Ya da sevgiliniz. Evet evet böyle daha iyi. Alın telefonu elinize ve alo aşkım deyin. O bunu duyunca koşarak gelecektir zaten. Sizler vazgeçilmezsiniz. Siz bir boğa erkeğisiniz, boğa kadınısınız. Kendinizin değerini bilin artık. Oyuna gelmeyin. İnsanları kullanın. Ve size şanssızlıkla alakalı küçük bir hikaye anlatmak isterim. Bir gün çok ama çok şanssız bir adam varmış. Bu adamın Amerika'ya gitmesi gerekmiş ve uçağa binmiş. Uçak bir anda türbülansa girdikten sonra arıza yapmış ve uçaktakiler toplanıp bir karara varmışlar. Aramızdan bir tanesini uçaktan atalım demişler. Kura çekmişler. Bizim şanssız adamı çıkmış. Şanssız adam kabul etmemiş. Hayır demiş, kabul etmiyorum. Bir daha kura çekmişler, yine şanssız adamı çıkmış. Adam en sonunda demiş ki, size bir soru soracağım. Eğer bilirseniz ben kendim atlarım. Tamam demişler. Evet sor. Haydi sor demişler. Adam, karşımdaki adamla benim taşaklarımın toplamı kaçtır? Bilir misiniz bu sorunun cevabını demiş. Uçaktakiler hep bir ağızdan <laughs> gülerek bu basit soruya dört diye cevap vermişler. Bizim şanssız adam gülmüş, sırıtmış, kahkaha atmış ve çıkarmış tek taşak. Karşındaki adam gülerek çıkarmış üç taşak.
Arkadaşlar bu küçük hikayeden de anlaşılacağı üzere şanssızlık bir kere yakanızı bıraktım mı hiçbir zaman ama hiçbir zaman sizi bırakmaz. O şanssızlığa lütfen yakalanmayın ve bugün ve bugün bir kez olsun beni dinleyip evinizden dışarı çıkmayın. Çünkü yolda yürürken kafanıza bir kül tablası düşebilir. Maazallah. Serçe parmağınızı kaybedebilirsiniz. Bunu istemeyiz. Triloloğunuz Alper Alp size iyi, güzel, eğlenceli ve tabii ki seks dolu günler diler. İyi akşamlar.